Ve de burada çok önemli bir aşama oldu orada. Bütün Macar <laughs> askerlerimiz buraya sıkıştılar şu anda. Felaket. Korkunç bir durum. O yüzden bu Kırım'ı almamız gerçekten çok önemli oldu bir anda. Hemen şurayı yarmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi buradaki İtalyanlar bizim sıkışmamızı önleyemediler. Hemen burayı aldık ve SPG'si olması o ünitelerin şu an karşıma ne koyarlarsa koysunlar oraya alacağımız manasına geliyor abi. Atı da yolla. Yolla şunları da yolla. Hepsini yolla. Bizim askerler bakın orada şu an son direnişlerini yapıyorlar. Geri kaçmaya çalışıyorlar. Tank tümenleri izin vermiyoruz. Azıcık organizasyon biriktirmelerini sağladık. Buraya uçak getirsek çok daha kolay olurdu bu operasyon. Ama sorun değil. Şurayı da bağlayalım bu arada. Ve de bak tak diye kırdık onları, gördünüz mü? Soft attack abi bu. Başka bir şey değil yani. Herhangi bir sihir yok burada. Bunu aldığımız gibi şimdi buraları etrafa